Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Mitsubishi Electric'in inverter ailesinden D700 serisi AC motor sürücüsünün kutu açılış videosunu çekeceğiz. Devamında genel özelliklerinden bahsedeceğim ve son olarak etiket bilgilerine göz atacağız. Arkadaşlar, cihazın hemen kutusunun kapağında bulunan sol ve sağ kısımda iki adet etiket görmektesiniz. Sol kısımdaki etiket cihazın yurt dışından Mitsubishi Electric tarafından test edildiğine dair olan etiketimiz. Sağ kısımda bulunan etiketimiz ise Mitsubishi Electric Türkiye'nin cihazın Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra test edildiğine dair olan etiketimizdir. Kutunun hemen üst kısmında dikkat şeklinde bir yazı görmekteyiz. Burada dikkat N/- terminali nötr veya toprak terminali değildir şeklinde bir uyarımız var. Bu genellikle kullanıcılar tarafından yapılan bir hatadır arkadaşlar. Cihazın güç klemenslerinde bulunan N/- terminaline toprak veya nötr bağlantısı kullanıcılar yapabiliyorlar. Bu güç klemensi arkadaşlar kesinlikle toprak veya nötr terminal değildir. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Toprak veya nötr kablosunu kullanıcılara bağladığında cihaza hasar verebiliyorlar. Hemen arkadaşlar sağ ve sol kısımda bulunan etiketlerimizi açtığımızda şu şekilde karşımıza bir adet arkadaşlar güvenli durdurmaya dair bir broşür çıkıyor. Onun hemen alt kısmında ise cihazın manueline dair bir kitapçığımız bulunmakta. Şu şekilde hızlı bir şekilde bak göz atacak olursak. En arka kısımda bir adet CD'miz var. Bunu bilgisayara takarak arkadaşlar yine ürünün manueline detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar ilerleyen videolarda bununla alakalı özel bir video yapacağız. Aksa Otomasyon /Mitsubishi adresinden ürünün daha detaylı teknik dokümanlarına ulaşmanız mümkün. Şu şekilde arkadaşlar kutunun içerisinden cihazımızı aldığımızda bir adet yine güvenlik için kartonumuz bulunmakta. Bu şekilde arkadaşlar cihaza ulaşabiliyoruz. Biraz arkadaşlar teknik özelliklerinden bahsedecek olursak genel olarak şu anda görmüş olduğunuz cihaz arkadaşlar 3 faz beslemeye sahip 1.5 kW gücünde bir cihaz. Aynı zamanda cihazın tek faz beslemeli modelleri de mevcut. Tek faz beslemeli modeller için 100 Watt ile 2.2 kW arasında, 3 faz beslemeli modeller için ise 400 Watt ile 7.5 kW arasında değişken güçlerimiz bulunmakta. Genel olarak baktığımızda kompakt boyutlar ve kullanışlı yapısı dikkat çekiyor. Üst kapağı açacak olursak arkadaşlar Hemen şu kısımdaki vidamızı gevşeterek yukarı doğru çekerek arkadaşlar, tam gevşetemedim. Cihazın kontrol klemenslerine ulaşmamız mümkün. Bu kısımda arkadaşlar 5 adet dijital input, 3 adet dijital output, 2 adet analog input, 1 adet analog output'umuz bulunmakta. Donanım özelliklerinden biraz bahsedecek olursam 0.5 saniye boyunca %200 aşırı yüklenme kapasitesi, -10 derece ile artı 50 derece arası ortam sıcaklığında kayıpsız çalışma ve cihazın arkadaşlar güvenli durdurma fonksiyonu da mevcut. Potansiyometre özellikli entegre parametre ünitesi bulunmakta. Hemen şu kısımda görmüş olduğunuz tuşumuz arkadaşlar potansiyometre özelliklidir. Devam edecek olursak 500 metreye kadar motor kablo boyu bulunmakta ve RS-485 portu üzerinden direkt olarak Mitsubishi Electric'in GOT HMI'ları ile kolay bir şekilde bağlantı sağlayabilirsiniz. Fonksiyon özelliklerine bakacak olursak motor invertör çıkışta maksimum 400 Hz'e kadar çıkış verebilmekte. Otomatik motor tanıma fonksiyonu dediğimiz auto tuning modu mevcuttur. Dahili Modbus RS-485 haberleşmesi vardır. Harici keypad bağlantısı yapılabilir arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz harici keypad bağlantısı yapılabilmekte. Kablo olarak arkadaşlar standart Ethernet kablosu kullanabilirsiniz. Cihaz üzerinde ise hemen şu kısımda bulunan PU konnektörüne bağlantısı yapılabilir. Devam edecek olursak arkadaşlar, bilgi güvenliği için 4 haneli şifre özelliği mevcut. Tekstil uygulamaları için travers fonksiyonu vardır. HVAC uygulamaları için rejeneratif engelleme fonksiyonu bulunmaktadır arkadaşlar. Ürünün genel özellikleri bu şekilde. Güç klemensleri ise arkadaşlar hemen şu cihazın öndeki kapağını söktüğümüzde güç klemenslerine de bu kısımdan ulaşabiliriz. Cihazın sağ yan yüzeyini çevirdiğimizde etiket bilgilerini görmekteyiz. Etiket bilgilerinin en üst kısmında bulunan model numarası dikkatimizi çekiyor. FR-D740-036 SC-EC. Arkadaşlar bu kısımdaki model numarasında FR frekans invertörü olduğunu, D740 ise cihazın 3 faz beslemeye sahip olduğunu bize anlatmaktadır. Tek faz beslemeli cihazlarda ise bu kısım D720 olarak görülmektedir. 036 ise cihazın çıkış akımı hakkında bize bilgiler veriyor. Model numarasının hemen altında bulunan input bilgilerine bakacak olursak 5.9 amper 3 faz AC 380-480 volt arası gerilim ve 50/60 Hz arasında da çalışma frekansı bulunmakta.
Output bilgilerine bakacak olursak 3.6 amper 3 faz AC 380-480 volt maksimum 0.2 ile 400 Hz arasında da çıkış frekansı bulunmakta. Output bilgilerinin hemen altında ise cihaza ait serial şeklinde seri numarasını görmekteyiz. Mitsubishi Electric tarafından her ürüne özel olarak verilmiş bir seri numarası yine etiket bilgilerinin en alt kısmında bulunuyor. Arkadaşlar, bu videomuzda D700 serisinin kutu açılışını, genel özelliklerini ve etiket bilgilerini anlattık. Arkadaşlar kafanıza takılan soruları aşağıya yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.